Gaziantep'te 45 ekip ve 120 personelin katılımıyla okul çevrelerinde şok, huzur ve güven uygulaması yapıldı. Yapılan uygulama ile 50 umuma açık yer ve 160 araç denetlenerek 659 şahıs kontrol edildi. İlgili birimlere bağlı 45 ekip ve 120 personelin katılımıyla okul çevrelerinde yapılan uygulamada sırasında 16 park, bahçe, 14 kahvehane, 13 büfe, 5 internet salonu, 2 iddia bayi olmak üzere toplam 50 umuma açık yer ve 160 araç denetlendi. Konuyla ilgili Gaziantep Emniyet Müdürlüğü'nden yapılan açıklama ile kent genelinde huzur güven uygulamalarının devam edeceği vurgulanarak geleceğimizin teminatı çocuk ve gençlerimizi her türlü suçtan uzak tutmak ve korumak, öğrencilerimizin eğitim öğretimlerini daha güvenli ortamlarda sürdürmelerini sağlamak amacıyla denetimlerimiz kararlılıkla devam etmektedir ifadelerine yer verildi.